Merhaba sevgili izleyenler. Bugün size paylaşmak istediğim video Surreal RP'de Tugay Gök'le takışma videosu. Kendisini de çok severim ve hala takip ederim, izlerim. Şimdiden iyi seyirler. Eğer Tugay da izlerse ona da iyi seyirler. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. 66 kişi var.
Uçtun adamın anasını siktin, avradını siktin daha. Karşıdan gelen adamın.
Abla dur dur korkma. Korkuyorum.
Böyle mi dönülür ya? Direksiyondan ne korkuyor? Çevirsene şu zıkkımı ya. Allah Allah.
Ya anne ben korkuyorum.
Ama kızım biraz pratik yap ya. Direkt git, direkt direkt.
Abla korna çaldı şimdiden gidiyor.
Ya yerleşim yerlerinde senin araba sürmen doğru değil. Sana ehliyet verenin Allah belasını versin ya.
Yavaş.
66 kişi var.
Lan kullanacağım arabanın amına koyayım. Kalk lan. Ayağa kalk lan. Oğlum adam akıllı sürsen arabayı. Geri zekalı. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Konuşsana oğlum. Sen kimsin lan?
Yaz yapma, sikerim belanı ha.
Söyle.
Kimsin sen?
Polat Suskun.
Senin aklını alırım bak ha.
Polat Suskun ben.
Oğlum sen niye hayvan gibi sürüyorsun lan arabayı? Hı?
Beyefendi hastamız var. Acil hastaneye yetişmem gerekiyor.
Hani oğlum hani? Hani aslan? Hani arabada kimse yok.
Hastane acilde, acilde hastanede.
Lan siktir git o zaman, daha ne bekliyorum burada? Bas lan. Bas git.
Küfür etme, küfür etme. Böyle saygısız bir beyefendi olacak tip var mı sende?
Oğlum bak elimden bir kaza gelecek.
Yakışıklı bir adamsın bak.
Arabana bin git bak. Oğlum git. Hadi. Bin arabaya git.
Ah ah.
Al.
Ne diyeceğim bak.
Yavaş oğlum yavaş. Oğlum sen manyak mısın? Seni sürgün edeceğim bak, çok az kaldı. Dinliyor musun beni?
Elinde silah vardı ya.
Tam La Case'nin olacağı sırada bütün polisler araçları lastiğine sıkmış. Allah'ın hikmeti. Yanlışlıkla kask kaybolmuş.
Öyle bir dünya mı var ya?
Ha, yedek lastik yok diye de herkes bekledi yani orada.
O da güzelmiş. Yani bilmiyorum. Şu anda işte benim PD'de gurur duyduğum kişiler de vardı. Nefret ettiğim kişiler de vardı.
Var mı? Şu an var mı şu an gurur duyduğun? Şu anki PD'de gurur duyduğun var mı?
Ertan abi.
Şu an mı?
Evet.
Şu anda açık konuşmak gerekirse yok.
Yok. Net yok hem de. Ama en pisliği de Kartal, yine söylüyorum, her <laughs> seferinde söyleyeceğim. Allah
Yok.
Ertan abi.
Kartal nasıl biri?
Efendim Polat.
İstediğini anlıyor, istediğini anlamıyor.
Abi lafını kusura bakma kesiyorum ama.
Öyle.
Abi yolda bir ufak bir trafik kazası oldu da.
Hı-hı.
Tugay'la takıştık.
Aa, bizi sıkmaya gelecekler.
Yok sıkıntı yok. Postayı koydum ben devam ettim.
Yani dediği olacak yine.
Yok sıkıntı yok ya, elinde silah var diye kendini bir adam sanma dedim, devam ettim. Vallahi Ertan abi durumlar böyle.
Kolay gelsin.
Allah Allah, İbnesi şehre bir gün geliyor, onda da bizi
Songül abla, Ahmet
Efendim.
siktirecek ya.
gelsenize be.
Geliyorum.
Azra abla sen de gel abla.
Yok ya Ertan abi.
Ha geldik. Ne oldu?
Ben onun eline çok verdim, canını sıkma.
Ben de.
Ertan abi iyi misin? Ertan abi kalk.
Tansiyon düştü.
Tuzlu ayran yapayım.
Ertan abi.
Silah sıkıntı biliyorum olsun.
Alo.
Ertan abi.
Sana kardeş.
Evet.
Kurşun adres sormaz biliyorsun değil mi?
Merhabalar
Evet.
Tutun abi.
Anladın sen beni.
Tutun tutun.
Reda ile görüşmeye gelecektik ama Hikmet Bey.
Son tutunuş mu?
Tamam.
De.
Tamamdır. Tamamdır.
Oğlum çöpe <laughs> şekil.
Orada sayımız gerçekten az ya.
Aynen bu arada.
Tamam.
Robert bizim bugün herkes şeyde vardı. Gözde.
Ya var var abi şu an.
Robert, Mert, ne bileyim.
Herkes kendi şeyi şu an.
Abi bir dursana. Ha, tamam güzeldi.
Oğlum yazalım o zaman.
Dur dur bekle biraz dolan Ertan.
Yazalım.
Şehirdeler mi?
Şehirdelerse yazalım gelsinler.
Bir dakika abi, haber verecek şimdi bana. Arabadan inmem lazım, dur.
Ay salak ya.
Lan.
Manyak.
Efendim kardeş.
Aman aman iyi misin? Polat.
Evet tamam geliyoruz.
Dilimi soktu.
Haydi. Geliyorlar bir dakikaya, bekleyin geliyorum hemen.
Ha tamam iyi. Holding geçelim o zaman.
Neden arabadan atladın salak mısın nesin?
Kim geliyor?
Holding geçelim.
Şimdi geçiyorlarmış onlar. Şehir dışı dedi, geliyorlarmış.
Kaç kişi gelecek?
Hayır, bizim aileden kim geliyor?
Kaç kişi gelecek?
Bilmiyorum, everyone check.
Sen dedim.
Ona göre bir tane de konteyner çıkar.
Tırtıl hoş geldin. Ulan Tırtıl. Berat bir de bağış yap lan.
Efendim. Bu sırada ben de gidip bir benzin alayım.
Hep iyi yayınlar deyip gidiyorsun. Hiç bağış yapmıyorsun insta. Nasıl at dilsin oğlum sen?
Of çok iyi ya.
Bir şey değişmiş ya, dur bir dakika ona bir bakayım da. Araçtan inmeyin bakayım önünüzde dururken.
Few moments later.
Bu beyaz kafalı kız varsa olay var ya.
Can yer aracını çekti.
Herkes toplayın oğlum.
Ben senin gibi bir şerefsizle aynı masada oturmam.
Ama yaptığın şimdi...
Açmıyorlar ki telefonu.
Ertan abi. Ertan abi bak elim abi. Bak Ertan abi.
Oy.
Oğlum eski Cihangir değil, sen ne yaptın? Adamı çok güzel.
Direkt geçiyor, direkt geçiyor.
Eskiden bir ol dedi bak.
Vallahi cidden öyle ya, yalan yok.
Arabayı sürmeyi bilmiyorsan, kendini bilmiyorsan.
Kişi, bak, ama bak en fazla gördüğüm bir oldu kim biliyor musun? Şu kız da bir oldu sayıyorum diyor.
Aynen.
En fazla gördüğüm bu ikili. Hep sürekli beraber.
benim bu arada
Ama ıslandık ya.
Şey düşerlerini şu an.
Robert gibi telefonu değiştirmiyor.
Robert değil bu, Robert
değil mi?
Efendim Robert.
Robert değil mi
Göğe çıktım yemin ediyorum.
Robert kim?
Alo.
Ha değilmiş, tamam tamam.
Alo.
Rapırt değil o, rapırt değil.
Kardeş sen neyi çekiyorsun?
Onu nereden çıkarttın?
Kimi çeviriyoruz burada?
Adamlar bizi bekliyor.
Çabuk.
Aynen bizi bekliyor.
Beyefendi fotoğraf yasak, fotoğraf yasak.
Hadi binelim gidelim ya.
Robert geliyormuş, şehirdeymiş, bekleyin. Gerçek Robert.
Bak.
Çekeyim mi?
Şoktayım şu an ha.
Cihangir gidiyoruz mu, bekliyoruz mu da?
Bir şey demedim, yanlış anlamayın. Anam sikeyim.
Oğlum onu nereden?
O yok artık.
Sorgulama sorgulama.
Alışın kuvvetliymiş Kevin.
Kardeşim sen niye
Hadi şöyle bir poz vereyim.
Çok güzel duruyorsunuz. Yakışıklı duruyorsunuz.
Arabana mikrofon. <laughs> O ne lan?
Şöyle çekebilirsiniz.
Anladım ben, anladım.
Çekiyorum hanımefendi.
Şöyle, tam olarak. Evet. Şöyle.
Bir dakika hemen çekiyorum.
Yakın açıdan alalım isterseniz.
Ben sana fotoğraf makinesini koy demedim mi?
Bir şey söyleyeceğim, sen benim karımı mı çekiyorsun?
Ya dur dur.
Yaklaş yaklaş.
Gel gel sen de çekin gel.
Yaklaş.
Gel şöyle.
Mikrofonu tümüyle götümüze sok, sen de rahatla biz de rahatlayalım.
Bak benimki bu. Bak çekiyor mu? Tam aldım.
Bir tane daha yap.
Bir tane daha hemen yapayım. Öyle gidelim.
Adama kıyafetlerini giy, silahçıya gel diyorum, baskına mı gidiyoruz diye soruyor. Tamam deyip geleceğine baskına mı gidiyoruz diye soruyor ya. Ben hayatımda bu kadar salak bir insan görmedim ya.
Yani çocuk burada sevdirmiş mi silahı?
Gel.
Hadi bakalım.
Hay amına koyayım, devlet sistemi niye boş kaldı ya.
Aslında Serdar Kalay'dı ya. Serdar Kalay'dı. Aslan.
Robert geliyor mu Robert?
Nerede bu
Ay su gitti.
<laughs> Sen çok geç kaldın.
Ben şu anda çok
Ne yapıyor? Ne yapıyor oğlum? Manyak
Çeşmeye elimi uzattım.
Kameram kırıldı.
Bir şey diyeceğim, ne oldu sana böyle?
Sana vurmadım ya. Çekiyor.
Yüzüme
Tam o fotoğraf makinesini al git.
Bilmiyorum ki, onu hep beraber gideriz ya, o duruma göre belli olur.
Gif atacağına gel artık.
Ya harbi Robert'a söveceğim şimdi, gif atıyor hala. Kali bana ulaşmıyor.
Ha?
Aha.
Ya destur ama. O binin arabaya ya. Bin bin.
Deprem oluyor bir dakika, deprem deprem.
Abi kameram.
Oğlum adamın kamerası.
Nereye?
İnin.